YavuzÇehre Tekstil, Sürdürülebilirlik Akademisi ve Intertek İşbirliği ile hazırlanan İşte Eşit Kadın Sertifikası alan bir tekstil firması olarak tarihe geçti. Denizli tarihine geçti aslında. Sertifika alım sürecinde Intertek firması, yani üçüncü taraf bir denetim firması denetim düzenliyor. Bu denetim kapsamında da yönetim sistemi, işe alım ve çalıştırma, iş sağlığı ve güvenliği, çalışma saatleri, tedarik zinciri ve sosyal etki alanlarında denetlendi YavuzÇehre Tekstil. Herkesin bildiği gibi YavuzÇehre Tekstil kadın çalışanlarına değer veren, önem veren ve kadın çalışanlarının çalışma ortamını, çalışma şekillerini sürekli olarak denetleyen ve iyileştirmek için çalışmalarda bulunan bir firma olduğu için sertifikayı alırken de herhangi bir zorlukla karşılaşmadık. Da sertifikayı aldık. Eşit Kadın sertifikasını Denizli'de de alan ilk firma olarak tarihe geçtik.